Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün ben size arızalı olan klavyeli tabletin normalde ucu arızalıydı. Nasıl değiştirileceğini göstereceğim. İlk önce e, tableti sökeceğiz. Bunun için sökmemiz için bize bir falçata lazım olacak. Falçatayla şu anda e, klavye bölümünü buradan şekil A'da görüldüğü yerden ayırıyoruz. Burada biraz bastırdığımız zaman, bastırıp çektiğimiz zaman zaten iki tane diş tutuyor. Bu şekilde ayrım işlemini yapıyoruz. Bunlar kılıflı tabletler. Genelde uç kısımlar arıza yapıyor ya da ucunu değiştirmek istediğinizde, tabletiniz uymuyorsa değiştirmek istediğinizde bu şekilde söküyoruz. Söktükten sonra bakın şu şekilde bir parçası çıkıyor. Normalde çoğu tablette sadece buradan e, bağlantı oluyor ama bunda ayrıyetten bir bağlantı daha atmışlar. Burada bakıyoruz tabletimizin ucuna. Evet. Şöyle baktığımız zaman dört bağlantısı var. Kırmızı, sarı, <laughs> yeşil ve siyah. Kırmızı artı uç, siyah eksi uç. Diğer e, yeşil ve sarı ise data uçları oluyor. Şimdi burada yapacağımız işlem lehim makinesiyle. En güzel şey ilk önce mesela e, sökmeden önce, söktükten sonra renkleri yazabiliriz de ya da fotoğrafını çekebiliriz. Kırmızı, sarı, yeşil, siyah. Bunu bu şekilde belirlersek hem bizim için daha iyi olur hem de ileride söküp takarken de problem yaşamayız. Ee, aynı zamanda bir tane de şey hazırlıyoruz. Şu anda sağlam olan bir tanesini hazırladık. Uç. Bunu da uçlarını açıyoruz. Genelde yumuşak olduğu için tırnağımızla çekerek açabiliyoruz uçlarını. Şu anda açtık. Şu anda e, bunu sökeceğiz. Sökmeden önce bu renk tonlarını aklımızda tutuyoruz sırasıyla. Kırmızı, sarı, yeşil, siyah. Lehim makinemizi alıyoruz. Fark etmez hangisinin ama önemli olan başka yere değdirmemek.
Şu anda söktük. Bakın buradan da çekip çıkartıyoruz. Evet. Kırmızı, sarı, yeşil, siyah. Diğerini takıyoruz. Tam söktüğümüz yerden. Tabii takmada biraz zorlanabiliriz. Çünkü araya tek bir kağıt koymuşlar. Zorlanma yaşayabiliriz. Evet. Olayı durdurdukları için. Tabi ucu belki söktükten sonra açmamız bizim açımızdan daha iyi olacak. Evet. Zorla ittirdik. Ve şu anda uç elimizde. Uçları tekrar düzeltiyoruz. Şu anda görüyorsunuzdur. Düzelttik. Şu anda lehim yerine lehim yapacağız. İlk başta kırmızıydı. Tabi bu ilk önce <coughs> bu uçları hafif lehimlersek bizim için daha iyi olacak. Daha yararlı olacak. Uçları hafif lehim sürüyoruz. Tabi aslında bayağı bir büyük bir lehim. Şimdi ilk başta kırmızıdan başlıyoruz. Kırmızı. En son bunda renk olarak beyaz var. Kırmızı sırası neydi? Sarı. Sarı yerine maviyi kullanıyorum burada da.
Sonra yeşil ve sonra da beyaz. Yeşil, beyaz. Şu anda lehimleme işimiz bitti. Bir iki dakika bekliyoruz. Bekledikten sonra lehimleme işimiz bitti şu anda. Lehimimizi yapmış durumdayız. Ee, lehim yapmış durumdayız. Ee, şu anda normal toplama işlemine devam edeceğiz. <coughs> Şu anda e, lehimi yaptık. Lehim yaptıktan sonra toplama işlemine geçiyoruz. Toplama işlemine geçerken de yine aynı şekilde nasıl söktüysek o şekilde ayarlayıp toplam işlemini yapıyoruz. Bu kadar basit. Sonra e, ucumuzu deniyoruz. Büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz çalışır. Çünkü aynı şekilde söktüğümüz uç çalışır. Şu anda tamir etmiş gözüküyoruz. Şu anda videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Sağ olun.